Rivayet olunduğuna göre, her kim Zilhicce'nin sonunda güneş batmadan önce 3 kere
Bismillâhirrahmânirrahîm. Ve sallallahu teâlâ alâ seyyidinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme mâ amiltuhu fî hâzihi's-seneti mimmâ neheyteni anhu ve lem tardahu ve nesîtuhu ve lem tensehu ve halumte aleyye ba'de kudretika alâ uqûbeti ve da'avteni ila''t-tevbeti minhu ba'de cerâeti alâ ma'siyetik. Allahümme fe inni estağfiruke minhu faghfir li ve mâ amiltu fîhî min amelin tardâhu ve va'adteni aleyhi's-sevâb. Fe es'eluke Allahümme ya Kerîm ya zel celâli vel ikrâm أن تقبله مني ولا تقطع رجائي منك يا كريم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Ey Allah! Senin razı olmayıp beni nehyettiğin şeylerden bu sene her ne yaptıysam ben onların bir kısmını unuttum. Sense hiçbirini unutmadın. Üstelik bana ceza vermeye kadirken mühlet verdin ve ben sana karşı gelme cüreti göstermişken beni tevbeye davet ettin. Ey Allah! Ben bütün bunlardan dolayı senden mağfiret diliyorum. Beni bağışla. Ey kerem sahibi! Ey celal ve ikram sahibi! Senin razı olup bana sevap vaat ettiğin hangi amelleri bu sene işlediysem, senden dilerim ki onları kabul edesin ve senden ümidimi kesmeyesin. Ey kerem sahibi, kabul eyle. Efendimiz Muhammed'e ve âli ashabına salatu selam eyle derse şeytan, biz bir sene yorulup bu günahları işletmek için bunca zahmet çektik. Oysa bir anda hepsini sildirdi deyip yüzüne toprak saçarak kaçar.
Rivayete göre her kim Muharrem ayının evvelinde 3 kere
Bismillâhirrahmânirrahîm. Elhamdülillâhi rabbil âlemin. Vessalâtu vesselâmu alâ seyyidinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme entel ebediyyül kadîm, el hayyül kerîm, el hannânul mennân. Ve hâzihi senetun cedîdeh. Es'eluke fîhel ismete mineşşeytânirracîmi ve evliyâih. Vel avne alâ hâzihi'n-nefsil emmâreti bissû. Vel iştigâle bimâ yuqarribunî ileyke yâ kerîmu yâ zel celâli vel ikrâm. Birahmetike yâ erhamer râhimîn. Ve sallallahu ve sellem alâ seyyidinâ ve nebiyyinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ve ehli beytihi ecmaîn.
Bütün hamdler, alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Salatu selam, Efendimiz Muhammed'in ve âli ashabının tamamının üzerine olsun. Ey Allah! Sen ebedisin, kadimsin, başlangıcın ve sonun yoktur. Haysın, kerimsin, hakiki hayat sahibi de, kerem sahibi de ancak sensin. Hannansın, mennansın, son derece acıyan ve çokça lütuflarda bulunan Rabbimizsin. İşte bu yeni senedir. Ben bu sene senden dilerim ki, beni kovulmuş şeytandan ve onun dostlarından koruyasın. Kötülüğü çokça emreden bu nefse karşı bana yardım edesin ve beni sana yaklaştıran amellerle meşgul edesin. Ey kerem sahibi, ey celal ve ikram sahibi, ey acıyanların en merhametlisi, rahmetinle kabul eyle. Allahu Teala, Efendimiz ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, âli ashabının ve ehli beytinin tamamına salat ve selam eylesin derse, şeytan ömrünün kalan kısmında kendisini güvenceye aldı. Artık biz bu kişiden ümidi kestik der ve Allah Celle Celaluhu ona, kendisini şeytan ve etbaından sene boyunca korumak üzere iki melek görevlendirir.